Amca ismin neydi? Ne olsun istersin? Ajans 65 TV ekranlarından herkese merhabalar. Van halkıyla beraber gündemi yorumlamaya devam ediyoruz. Peki Mansur Yavaş'ın açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hani bir faşist olduğunu biliyorum ama CHP de yakışmıyor. Keşke CHP çıkarsa daha iyi olur.
Onu çıkarsaydı, Defetseydi onu.
İhraç etse daha iyi olur.
Bir çocuğa bir tane şeker şeye vermiş. Bir çocuğa çocuktu.
Mansur Yavaş hata yaptı.
Kürtler kandırılıyor.
Kürtler bunu abarttı ki ya şu an geldi Kürtlere karşı çıkıyor.
Mansur Yavaş da çok yanlış. Bu Kürtler sayesinde zaten oraya geldi.
Yüksekova'dan yeni geldi.
Vallahi şaşırdıysa bu şekilde şaşırtır.
Resmen o bölücülük yaptı.
Kürtlere hakaret ediliyor.
Bizi bekliyorsun.
Yok, hayır. Vallahi çok saçma bir şeydi.
Niye tutuklandı Gökhan?
Kürtler kandırılıyor.
Yine öyle olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hep kandırılıyor. Ben onu
Türkiye'nin gidişatı hiç güzel değil. Bence yani Erdoğan ülkeyi batırdı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten adalet yok. Adaletin olmadığı yerde gerçekten yaşam da olmaz.
Evet.
Huzur da olmaz.
Peki Mansur Yavaş'ın konuşmalarına dönecek olursak, sizce neden böyle bir açıklama yaptı?
Mansur Yavaş'ta zaten zihniyet var. Bunun zihniyetin ne olduğunu biliyoruz. Nerede geldiğini de biliyoruz.
Peki bu konuşma etkiler mi Kürtlerle CHP'ler arasındaki ilişkiyi?
Tabii etkiler. Etkilemez mi? Ya Mansur Yavaş gidecek ya Kürtler gidecek. Gerçi CHP de az yapmamış da. Ama sonuçta biliyoruz kimin ne olduğunu biz biliyoruz.
Peki, Özgür Özel devamında özür diledi, helallik istedi Kürt halkından.
Yok, öyle olmaz. Helallik öyle ben yapayım da kırayım da öldüreyim de sonra eğer helallaşalım diye bir kayda yok.
Valla biz buranın bu yörenin halkı olarak çok ezildik. Tutuklandık. Hala da başkanımız içeride. Onun için acımıyorum desem yeridir.
Peki Mansur Yavaş'ın açıklamaları...
Demokrasi için Mansur Yavaş hata yaptı.
Özgür Özel devamında özür diledi. Peki size bu özür samimi geldi mi?
Değil.
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Akabinde birçok protesto oldu.
Evet.
Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Vallahi İmamoğlu'na yazık oldu. İşte hemen bıraksınlar İmamoğlu. Bırakmasa Türkiye karışır. Ben öyle diyorum.
Evet. Peki Mansur Yavaş'ın bir açıklaması oldu sonrasında.
Ben lanetliyorum onu.
Peki neden böyle bir açıklama yaptı sizce? CHP ılımlı davranırken...
Yani öyle bir şey değil mi ki? Polis bir çocuğa bir tane şeker şeye vermiş. Bir çocuğa çocuktu.
Evet.
Ben onu kınıyorum.
Kimin ne olduğunu ben biliyorum. Hani bir faşist olduğunu biliyorum ama CHP de yakışmıyor. Keşke CHP çıkarsa daha iyi olur.
Onu çıkarsaydı, Defetseydi onu.
İhraç etse daha iyi olur.
Evet. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı? Peki Mansur Yavaş'ın açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi düşündüğümüz odur. Allah bu ülkeye bir şey vermesin de birileri çekiyor, birileri gerdiriyor. Sonuç inşallah iyi gelir yani. Temennimiz iyi gelmesidir yani.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması nasıl yorumluyorsunuz?
O siyasi şeylere ben girmek istemiyorum, bilmem.
Yani buraya kayyum atadıklarında batıdan pek ses gelmedi. Yani şu an Ekrem İmamoğlu için buradan ses gitse bizim ayıbımız olur yani.
Yani siz sahip çıkılmadığı için zamanında siz de aynı şekilde onlara destek vermek istemiyorsunuz.
Tabii ki zamanında Kürtlerin başına gelen kimsenin başına gelmedi.
Doğru mu?
Bunu herkes de biliyor.
Hı hı.
Şu an onlar için biz kalkarsak yarın bizim başımıza gelen için onlar bir ses etmez.
Evet.
Bence protestoya gereksiz, eğer bir şey varsa sonuçlansın yani mahkeme.
Suçu varsa diyorsunuz.
Tabii ki bunu yaygara yapmanın mantığı yok.
Hı hı.
Bana ters geliyor.
Peki halk nasıl direniş gösterebilir yani sizce?
Halk valla maç takım tutar gibi parti tutuyor. Yani bilinçli bir parti tutan yok ki.
Hı hı.
Adam parti başkanı ne dediyse o onun için kanundur, onun için ona göre hareket ediyor yani.
Ya şimdi aslında bunlar hepsi siyaset. Biz pek siyasete girmeyelim. Mansur Yavaş da çok yanlış. Bu Kürtler sayesinde zaten oraya geldi. Hepimiz de biliyoruz.
Yani CHP zihniyeti zaten bozuk bir zihniyet olduğundan dolayı onların hani diyorlar ya, Allah şaşırırsa böyle şaşırır.
Hı hı.
DEM Parti'nin sayesinde bütün büyük şehirleri kazandılar. DEM Parti her türlü desteği verdi. Doğu Anadolu bölgesine ne kadar kayyum atındaysa DEM Parti CHP'de yalanda bir milletvekili, iki milletvekili geldi gösteriş olsun diye içinde bulundu, kaçıp gittiler. DEM Parti sayesinde bütün büyük şehirleri kazandıklarına rağmen DEM Parti her türlü desteği verdi onlara. Ama onlar ne kaldı? Mansur Yavaş, MHP kökenli bir şahıstır.
Hı hı.
MHP zihniyeti ben seviyorum. Ama ırkçılığı sevmiyoruz. Mansur Yavaş'ın geçen gün yaptığı pamuk şeker, bir tane polis arkadaşımızın çocuklara verdiği pamuk şekeri gündeme getirerek onlara şimdi pamuk şeker verdi, bizimkilere ne demez. Ne istiyor? Çocuklara kurşun versin. Çocukları öldürsünler burada. Savaş bitmesin.
Hı hı.
Savaş hep devam etsin. Bu rantta yani bu savaşla koltuk sevdalileri koltuklarında rahat otursunlar diye bu şekil devam ediyorlar.
Hı hı.
Ve Allah şaşırdıysa bu şekil şaşırtır, bunların elinde kaldı.
İmamoğlu'nun tutuklamasına karşıyım yani. Ekrem İmamoğlu bir şey yapmadı. Bu resmen siyasi bir Darbedir yani, başka bir şey değil.
Darbedir. Peki protestolarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Var gücümle destekliyorum İmamoğlu'nun. Ben çok haksız buluyorum. Kesinlikle bu Türkiye'de olmaması gereken şeylerdir.
Evet.
Resmen milletin iradesine darbedir. Millet bir kişi seçtiği zaman onu zaten ilk başta seçim kuruluna gidiyor, orada başvurusunu yapıyor. Eğer bir şey varsa yapmasınlar.
Evet.
Lütfen yani bunu özellikle Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Yani bu tür ülkeye zarar veriyor. Faydadan çok hepimize zarar veriyor. Bu halka zarar veriyor, bu memlekete zarar veriyor. Biz hepimiz bu memleketin çocuklarıyız. İster istemez kötü de olsa, iyi de olsa bu memleket hepimizindir. Ne kadar bu memleket Türklerinse o kadar Kürtlerindir. Ne kadar AKP'ninse o kadar da CHP'nindir. Ne kadar AKP'ninse o kadar MHP'nindir. Hepimiz bu memleketin insanlarıyız.
Evet.
Yani bu olmayan şeylerdir. Resmen o bölücülük yaptı. Ben ona resmen ona karşıyım. Onu burada şiddetle kınıyorum. Olmaması gereken şeylerdir.
Evet.
Yani yıllardır, yıllardır biz bu memlekete mücadele vermişiz. Hepimiz askerliğimizi yapmışız. Dedelerimizi Çanakkale'de şehit vermişiz. Biz bütün Türkiye'ye gelen bütün zararlara karşı kendimizi siper etmişiz. Mansur Yavaş gibi bunun bir söylemesini resmen şiddetle kınıyorum.
Ablam nasıl düşünüyorum? Kürtlere hakaret ediliyor. Ondan sonra Kürtler her zaman yalnız bırakılıyor.
Vallahi haksız yerinde tutuklanmış. Yani adam bir suçu yok, bir şey yok. O kadar çalıp çırptılar, hiç bir suç onlara yok ama Ekrem İmamoğlu'na var. Yani onun karşısında durana içeri atarlar yani.
Evet.
Durmayan zaten sessiz kalır.
Vallahi çok saçma bir şeydi. Kürt halkına böyle bir konuşması gerekmiyordu. Yani gerçekten saçma bir konuşma yapmıştı. Bunu
Kabul etmesin, hani onu bıraksa iyi olur. Ona kabul etmesin. Boş boşuna yapmış adam.
Evet.
Adam bir şey yapmamış, siyaset giymiş yok. Niye siyaset duranda adamı iyi bakmış. Şey bahane etmiş, diploma bahane etmiş ya adam siyaset.
Evet.
Allah kabul etmemiş, değil mi? Allah kabul etmesin.
Evet. Amca ismin neydi? Peki ne olsun istersin?